Şimdi burada bir akciğeri görüyoruz. Bu bizim akciğerimiz.
Evet, şimdi ekranda yansıttık.
Bakın şimdi burada şuraya bir bakalım. Akciğerimizin şu kısmı, sağ kısmı şurası. Şu öne doğru getirdiğim.
Evet.
Görüyorsunuz üstte bir parça var.
Bir kapakçık gibi bir şey var.
Ortada bir parça var.
Evet. Üç parça gibi.
Bir de altta bir parça var.
Tamam.
Şimdi demek ki akciğerin sağ tarafı 3 parçadan oluşuyormuş.
Hı hı.
Sol tarafına baktığımız zaman da bakın sol tarafta da bu bir yarık var.
İki.
Bu da iki parça. İşte hani tümör ameliyatları olduğu zaman genelde biz akciğerin bir lobunu alırız. İşte lobunu aldığımız zaman da şu an yansıtıyoruz herhalde. Lobunu aldığımız zaman da burayı alırız.
Evet, yansıyor.
Şimdi şu gördüğümüz yer, şu an içine girdik. Bu gördüğümüz yer şurası nefes borusu. Burada nefes borusunu görüyoruz. Nefes borusu sol akciğere ve sağ akciğere gidiyor. Yan tarafındaysa kalpten çıkan damarlar akciğere giriyorlar. Ve akciğerde oksijenlenen kanlar, evet şu an akciğerlerin içerisindeydik.
Vay. Şu an akciğerlerin içine girdik yani bildiğin. İnanılmaz. Evet.
Şimdi enteresan olan şu, bakın bu şimdi gördüğünüz yer normal akciğer. Bir de KOAH hastasının akciğeri nasıl oluyormuş bir de ona bakalım.
Solunum sıkıntısı yaşatan bir hastalık olduğunu biliyoruz hocam.
Evet. Bakın görüyor musunuz KOAH hastasının, bakın tekrar normal akciğer alalım. Şimdi normal akciğerin yüzeyine bir bakın ve KOAH, evet.
Evet tabii. Daha bebek gibi pırıl pırıl.
Bir de şuna da beraber bir bakalım KOAH hastasıyla beraber. Şöyle yapalım. Şimdi KOAH'a alalım. Bakın yüzeyinde görüyor musunuz siyahlıklar oluşmaya başladı bunlar.
Evet, görüyoruz hocam. Evet.
İşte bunlar vücuttaki akciğerdeki değişiklikler. Bakın
Ay hocam ne olmuş peki böyle? Sanki çürümüş gibi oluyor biraz.
tütün ürünleri tüketmekten dolayı
Ama ya mesela tütün ürünlerinin sağlığa zararlı olduğunu biliyoruz ama mesela tütün ürünü tüketmeyen birisinin KOAH olma ihtimali yok mu?
var. Tabii ki özellikle kum taşlama işinde çalışan, kirli tozlu işlerde çalışan.
Evet doğru. Yine solunumla alakalı.
Şöyle yapalım. Bakın sağ tarafa normal akciğeri koyalım.
Ha görüyoruz şu an. Ay
Bakın sol tarafta da koahlı bir hastanın akciğerini görüyorsunuz. İşte tütün tüketen arkadaşlara bunu göstermek isterim.
iyi iyi yapıyorsunuz.
Bakın tütün tükettiğiniz zaman sol taraftaki gibi akciğeriniz oluyor. Sağ taraftaki ise normal sağlıklı bir insanın akciğerini görüyorsunuz.
Akciğer. Şöyle içine de bakıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Şimdi bakalım. Size bir de akciğerin içerisinde bakın şurası da şuna geldiğimiz zaman burada akciğerin içerisinde böyle dallar oluşuyorlar. Gördünüz mü? Bunlar dallar.
Evet bizim kafamızda böyle bir şey var hep resim olarak.
Evet. Bakın şuralar akciğerin dallarını görüyorsunuz.
Ağacın dalları gibi. Hı hı.
Evet. Şimdi bakın bunun şöyle geldiğimiz zaman bu nefes borusunun ucuydu. Bakın burasına bakın, şuraya bakın.
Hı hı.
Bunun normal bir insandakinin nefes borusunun içine bakalım. Bakın bu normal bir insanın şurası, nefes borusunun içerisi.
Hı hı.
Bu da KOAH'lı bir hastanın nefes borusunun içerisini görüyor musunuz? Nasıl daralıyor?
Tabii alan çok daralıyor.
Aynen öyle. Yani dolayısıyla özellikle kapatabiliriz.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Özellikle ben teşekkür ederim. Özellikle tütün ürünleri KOAH'taki en büyük etken ve hala ülkemizde dahil olmak üzere dünyada en fazla tüketilen, vücuda insanın kendine zarar verdiği ve bundan zevk aldığım dediği bir madde görüyorsunuz akciğerde neler yapıyor.
Maalesef. Evet. Ne hale getirebiliyor.
Evet.